Dikkat, spoiler vardır. İnternette boş boş dolaşırken The Gorge filmi gözüme takıldı. Karakterlerin davranışları, çıkan sahneler, atmosfer falan hoştu. Labirente benzer bir teması vardı. Araştırıp bakınca aksiyon romantik türünden olduğunu gördüm. Aksiyon romantik deyince aklıma niyeyse sürekli Resident Evil geliyor. Bilmiyorum, çıkan meme'ler yüzünden olabilir. Ki doğru da tahmin etmişim, film hakikaten başları imkansız aşk, sonu ise Resident Evil 4. The Gorge. İzlemeye karar verince araştırdım orijinal olarak nerede var diye. Apple TV özel yapımıymış. Hayda, yine bir yerlere başvuracağız. Film Anya Taylor ablamızın operasyondan kalkıp diş fırçalamasıyla başlıyor. Oğlum operasyonda diş mi fırçalanır lan? Operasyondan dönen erkekler gulyabani gibi geliyor böyle 2-3 ay kalanlar. Bu da imkanı olsa makyaj yapacak. Bilmiyorum, tuhaf geldi. Sonra Miles Teller abimizi görüyoruz. Çağırıyorlar onu bir askeri üsse. Soruyorlar anan var mı, baban var mı, sevgilin var mı, sevdiğin var mı, seni seven var mı? Adam hepsini yok çekiyor. Tam isteyecekleri türden. Ölse kimsenin umurunda olmaz. Kaç kişi öldürdüğü, öldürme mesafesi falan da iyi. Bu da başarılı bir sniper. Alıyor görevi, gidiyor sonra bir yere. Ne görevi biliyor, ne nerede olduğunu biliyor. Körleme atlıyor görevi. Bıkmış zaten hayattan. Söyledikleri yere gidiyor sonra adamı başka bir asker karşılıyor. Anlatıyor sonra ona. Burası bir savunma yeri. Doğu ve batı hattı diye iki kısımdan oluşuyor. Her şey otomatik. Senin sadece günlük cephane ve mayın denetimi yapman gerek. Neyden savunacağız deyince adam aşağıya bir bomba sallıyor ve oradan anlıyoruz. Bu film canavarlı. Soruyor sonra aşağıda ne var diye. Ben de bilmiyorum diyor. Tarih anlatıyor sonra 1940'lı yıllarda hükümet oraya 2400 atlı yollamış ve hiçbiri geri dönmemiş. 1940'ta atlı. Kesin Polonya'dır bak, o benden söylemesi. Aşağıya giden ölüyor yani. Sen fazla kendini riske atma. Taretlerin mayınları kontrol et düzenli olarak, kalan vaktini de kafana göre takıl. Bunu da bir yıl boyunca yapacak. Her sene bir asker bu görevi üstleniyormuş. Doğudan da batıdan da. İki taraf da kendi bölgesinden sorumlu. Bu yüzden doğu tarafıyla iletişim kurmak yasak. Okey diyor adam. Başlıyor ilk aydan. Ay ay gidiyor bu arada film. Geniş bir zaman var. Aylık düzenli olarak telsiz kontrolü yapıyorlar. Yaşıyor mu yaşamıyor mu diye. Günlük kontrolü yaptığı esnada karşı taraftan elektrikli testere sesi geliyor. Yuh yani, arada en az 1 kilometre var. O testerenin sesi oraya nasıl geldi hiçbir fikrim yok. Bakıyor dürbüne sonra tahmin edin kim var? İlk sahneden gördüğümüz kadın. Kızın da içine doğuyor. Tam o esnada karşı tarafa bakıyor. Anlık göz göze geliyorlar. Aşıka bak sen be. İkisinin de içine doğmuş. Klişe bir sahneden sonra kendi gündelik rutinlerine geri dönüyorlar. Aradan zaman geçiyor. Kızın doğum günü gelmiş. Kendi kendine doğum günü kutluyor falan. Sonra karşı tarafla iletişim kurmayı deniyor. Soruyor ona adın ne? Adam cevap veriyor. İletişim kurmamız yasak. Bak acemi ya. Acemi. Hem ilişki anlamında hem askeri anlamda. Lan kıza yürüyeceğim madem. Ne naz yapıyorsun? Söylesene adım şu, ne oldu, ne istiyorsun diye. Diyaloğu bitirmeye oynuyorsun. Askeri anlamda da acemi çünkü lan iletişim yasak. İletişimin yasak olduğunu söyleyerek de sen iletişim kuruyorsun. Bu adamdan olmaz. Sonra kız diyor adım Drasa, bugün benim doğum günüm, canım ne isterse onu yaparım. Adam diyor sonra ben de Levi, doğum günü kutlu olsun. Aklı başına yeni geldi. Kız soruyor sonra hobin var mı? Adam da yapıştırıyor, iyi nişancıyım. Sonra bunlar birbirlerine atış denemeleri yapıyorlar. Eğleniyorlar kendi hallerinde. Sonra kız işaret yapıyor aşağıya bak diye, başlıyor aksiyon. Yaratıklar kaleye tırmanıyor. Bundan sonra birbirlerine destek vererek savunuyorlar. Tabi taretler uyuyor o sıra. Kendileri manuel vuruyorlar hep. Sonra kızın oraya dadanıyorlar. Hem de balkona kadar. Şimdi birinci mantık hatası. O yaratık ta balkona kadar geliyorsa mayının taretin ne anlamı var? Şimdi bunun geceleri nöbet tutması lazım o zaman. Bu sefer adam kıza yardım ediyor falan. En sonunda taretler aktif hale geliyor. Vurmaya başlıyorlar. Böylelikle öğrenmiş oluyoruz. Taretler aslında birbirlerini savunmak için yapılmış. Doğudakiler batı tarafını, batı tarafındakiler de doğu tarafını vuruyor.
Mantıklı. En sonunda dalga bitiyor. Birinci gece tamamlandı. Bir ay geçiyor sonra kız bir gece dertleniyor olduğu yerde. Adam diyor ne oldu? Samimiyet artmış. Kız anlatıyor derdini sonra diyor keşke yanımda gelebilsen. Adam aldı ev boş gazını. Koşa koşa gidiyor aşağı. Bazukayı söküyor, modifiye ediyor, kanca haline getiriyor, zıpkını atıyor karşıya. Çok riskli bir zipline'la geçiyor kızın yanına. Hop nasıl anla buradayım diye selamı çakıyor. Adam 4 aydır bu anı bekliyormuş. Bunlar oturuyorlar sonra o gece sohbet muhabbet dans falan kendi hallerine güzel bir gece geçiriyorlar. Ayrılık vakti geliyor. Ayrılık öpücüğünü de verdikten sonra karşıya geçerken tam o esnada yaratıklardan biri duvara tırmanırken mayın patlıyor. Mayından çıkan şarapnel de halata denk geliyor. Sonra adam düşüyor aşağı. Ben karşıya basmışlar diye tahmin ettim, daha beteri oldu. Kız da ya Allah deyip düşünmeden peşine atlıyor. Tabii körleme gidiyorlar. Aşağıda ne var belli değil. Kızın şansına nehir düşüyor. Nehirden çıkmaya çalışırken aldığı kancayı da akıntıda kaybediyor. Klişe. Adamı görüyoruz sonra ağaca takılmış, canıyla uğraşırken kız geliyor kurtarıyor bunu. Sonra başlıyor Resident Evil 4. Sisin içinde atlı yaratıklar saldırıyor sonra bunlara. Evet, atlı yaratıklar. Ata biniyorlar bayağı. Neyse atlatıyorlar bir şekilde, sonra öğreniyorlar bunlar o 2400 atlılardan, üniformalardan anlıyorlar. Dönüşmüşler bunlar. Sonra ilerliyorlar, bir kasaba gibi bir yere geliyorlar. Terk edilmiş her yer böyle yıkık dökük, yarı Silent Hill temasında. Sağdan soldan ses gelince ilerideki kiliseye sığınıyorlar. Kilisenin içinde de uzun süre önce ölmüş insanlar var. Kendilerini öldürmüşler. Sonra araknofobisi <laughs> olanları delirtecek birkaç sahne, sıyrık bile almadan kargaşadan çıkıyorlar ve duvara yakın sığınağa giriyorlar. Sığınağı araştırırken 2000'lerden kalma PC parçaları buluyorlar. Sonra labirente göndermeli geçmişten bir kayıt izliyorlar. Anlıyorlar burada depremde bir virüs çıkmış, insanları evrimleştirmiş, sonra burayı karantina altına almışlar. 2000'li yıllardan beri de buradaki mutasyonu kontrol edebilmeye çalışıyorlar. Süper asker yapabilmek için. Tabii aşırı gizli. İfşa olma durumunda zemine yakın bir termal bomba var. Uydular ifşa olur ve sirenler tetiklenirse termal bomba aktif oluyor ve 4.2 kilometre içindeki her şeyi yok ediyor. Dışarı çıkıyorlar sonra atlılar kızı kaçırıyor. Efektler falan gerçekçi de tema biraz sıçmaya başlıyor, affedersin. Adam kızın peşinden gidiyor, kızı buluyor, son anda kurtarıyor. Kızın zırhı da gitmiş, atlı kalmış. Resident Evil etkisi arttı. Bizimkiler etrafı araştırırken eski askeri jip buluyorlar. Halatını kullanıp tırmanacaklar hesabı. Duvara gidiyorlar, tırmanmaya başlıyorlar. Tabi boş durup manzara seyredecek halleri yok. Savunma yapıyorlar. Zirveye ulaşıyorlar. Adam kızı olan bir kanca ile karşıya geçiyor. Gitmeden önce de ilk randevuya göre güzeldi deyip lafı da yapıştırıyor. Aylık telsiz kontrol vakti geliyor ama telefonda bunu yollayan kadın var. Aşağıya erişim oldu, bu sen miydin diyor. Hayır deyince o zaman doğru kişi diyor ve kızı öldürme emri veriyor. Adam onaylıyor yalandan fakat kadının elinde kamera görüntüleri var. Askerleri çağırıyor ve infaz için kendi de dahil ekiple gidiyor. Şimdi ekibi yollayanı anladım. Sen niye gidiyor? Bir de diyor gerekirse kendim vuracağım. Topuklu ayakkabıyla mı? Gidiyorlar sonra burayı kısa keseceğim çünkü çok çocukça geldi bana. Ekipler geliyor, bunlar fark ediyor, keskin nişancılarla kaçıyorlar. Ekip üssü arıyor, bulamıyorlar tabii doğal olarak. Sonra bunlar kuruluyor ve tek tek uyduları vuruyorlar. Uyduları vurunca sirenler çalıyor, ifşa oluyor proje. Ekip Helikopterle uzaklaşmayı deniyor. Bunlar koşarak 4.2 kilometre sınırına geliyor. Termal bomba patlıyor. Ekip ölüyor. Bunlar da koşarak kaçıp kurtuluyorlar. Tam 4.2 kilometre sınırına hem de. Şimdi filmin geneline baktığım zaman konsept güzel. Gerçekten çok güzel. Ben şahsen bu temada daha önce bir şey izlememiştim. Zaten yarı labirente benzer diye bir şey bekliyordum. Labirent kadar iyi kesinlikle olamaz ama ona biraz yakın bir şey beklemiştim. Savunma olayı falan iyi, hoş, güzel. Araya da aşk da katıyorlar. Tamam, eyvallah. Ama aşağıya düştükten sonra bende bayağı bir düştü film. Bak aşağı düşmelerine bir şey demiyorum. Zaten inmezlerse anlamı olmaz pek. Yaratıkların olduğu kısmın atmosferini beğenmedim ben. Çünkü yukarıdan bakınca böyle sisli bir ormanmış gibi gözüküyor. Bir bakıyorsun içinde kasaba falan var. Yaratıkların hem görünüşü hem de mantığını da beğenmedim. Özellikle o atlı olanlar gelince bende inanılmaz düştü film. Yani saçma geldi çünkü. Labirent 1'de mesela o robotumsu örümcekler vardı ya, mantıken örümcekten esinlenmiş ama yarı eten yarı makine olması ilginçti yani. Burada adamlar ağaç adama dönüşmüş. Bu çoğu yerde var zaten ya. Bak şunu söyleyeyim, biraz iddialı olacak ama virüs yüzünden ağaca dönüşmeleri yerinde zombi falan olsaydılar daha çok sarardı. Oğlum atlı yaratık ne ya? Aşırı basit geliyor bana. Gerçekçiliği öldürmüş gibi sanki. Filmin tamamına bakınca benim kendi puanım ilk yarısı, yani o kulelerde savunulduğu imkansız gibi olan yer 10 üzerinden 6. İkinci yarısı aşağı düştükten sonra o canavarlı yerler falan 10 üzerinden 4. Yani beni cidden hayal kırıklığına uğrattı. Aşağının atmosferi, canavarların görünüşü, sebebi falan daha gerçekçi olmalıydı. Yani bence. Ama sorun bende de olabilir. Çünkü ben bu kulelerin birbirini savunmaya başladığı yerlerde falan bayağı sevmiştim. Bunun ardından alt tarafı görünce hayal kırıklığına uğradım. Ya bu muydu yani aşağısı dedim içimden. Benim kendi yorumum böyle. İzleyen arkadaşlar siz söyleyin. Film güzel mi? Sizin puanınız kaç?